İlk olarak milattan önce beşinci yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan ve milattan önce dördüncü yüzyılda Sidonlu Antripos tarafından yazılmaya başlanan Dünyanın yedi Harikalar Listesi bugünkü haline milattan önce ikinci yüzyılda almıştır. Bu eserler arasında günümüze kadar ulaşmayı başaran tek eser Mısır'daki Keops piramitleridir. İsminden de anlaşılacağı üzere antik dünyada insan eliyle yapılmış en güzel yedi eseri konu almaktaydı bu yedi harikalar listesi. Bugün UNESCO tarafından kabul görmüş, günümüzde halen ayakta olan farklı farklı eserlerden oluşan listeler mevcuttur. Daha öncesinde Antik Sırlar ekibi olarak Antik Dünyanın yedi Harikası adının altında bir video yapmıştık. Bu videoda eserleri elimizden geldiğince incelemeye çalışmıştık. Fakat bu eserler arasında son zamanlarda yapılan arkeolojik kazılarla tekrardan gündeme gelen İskenderiye Feneri'ni bugün detaylı olarak tekrardan inceleyeceğiz. İskenderiye, Afrika kıtasında bulunan Mısır'ın en büyük üçüncü kentidir. Bugün beş milyondan fazla insanın yaşadığı Akdeniz kıyısında bulunan bir turizm kenti konumunda. Şehrin tarihi antik dönemlere kadar uzanmakta ve o çağlardan beri Akdeniz'in en hareketli kıyı şehirlerinden bir tanesi konumundadır. İsminden de anlaşılacağı üzere Büyük İskender milattan önce üç yüz otuz iki yılında burada bir şehir kurulmasına karar verir. Fakir bir balıkçı köyü olan Rokatris'e büyük bir Yunan kültür merkezi kurmak isteyen Büyük İskender, Rodoslu mimar Dinokratis'e burada bir şehir kurması emrini verir. Dünya ticaretinin deniz üzerinden döndüğü o dönemlerde Dinokrates bir liman kenti kurar ve bir anda büyüyen bir ticari merkez haline gelir İskenderiye. Aynı zamanda birçok Yunan ve Romalı bilim insanı bu kente gelir ve yerleşir. Böylece hem bilim, hem Yunan hem de Roma kültüründen herkese hitap eden bir ticari merkez konumuna gelir. Deniz ticaretiyle hareketli bir hale gelen İskenderiye, denizdeki tehlikeli sulardan limana yaklaşmak isteyen gemilerin sayısını arttırmak için çözüm arayışı içerisine girer ve burada devasa bir deniz feneri kurulmasına karar verilir. İskenderiye limanının karşısında bulunan Faros adasına Büyük İskender'in komutanları Ptolemy ve Soter zamanında milattan önce iki yüz doksan yıllarının sonunda başlanmış, ölümünden sonra oğlunun hükümdarlığı zamanında bitirilmiştir. Fener'in mimarı Sotratus'tu. Sotratus buraya hem şehri simgeleyecek hem de geçen gemilere yol gösterecek büyüklükte bir deniz feneri yapmalıydı. O dönem yapılan mimari yapıların büyüklüğü, iktidarın, şehrin, yaptıran kişinin büyüklüğünü gösteriyordu. O yüzden yapılacak olan eser İskender'in büyüklüğünü gösterecek kadar büyük olmalıydı. Bugün İskenderiye Feneri'nin enkazından geriye hiçbir şey kalmadığı için bize bilgi verecek olan bazı kaynaklardan yola çıkarak nasıl bir şekle sahip olduğuna gelin hep birlikte bir bakalım.
Kimi tarifte yüz on altı, kimi tarifte yüz altmış altı, kimi tarifte ise yüz otuz beş metre yüksekliğinde harikalar listesindeki bütün yapılardan daha yüksek olduğu söylenmektedir. Fener'in neye benzediği konusunda bize ilk fikri verenler o dönem basılmış olan sikkelerin üzerindeki resimlerdi. Ayrıca o dönem yazılmış bazı eserlerden günümüze kadar ulaşanlardan nasıl bir yapı olduğunu da hayal edebiliyoruz. Özellikle milattan sonra on ikinci yüzyılda buraya gelen Arap bilim insanlarının yapmış oldukları yazılı tasvirler bize daha çok bilgi vermekte. Dış cephesi Rodos adasından getirtilen bembeyaz mermerlerden yapılmış ve üç cephesi dalgalar ile her gün yıkanmaktaydı. Üç ayrı bölmeden oluşan fenerin ilk bölmesi kare şeklindeydi. elli beş metre uzunluğunda olduğu tahmin edilmektedir bu bölmenin. Orta bölme ise sekizgen şeklindeydi. Bu bölüm yaklaşık olarak yirmi yedi metre yüksekliğe tekabül etmekte ve silindir şeklinde bir rampa ile etrafı dolanılmaktaydı. En üst kat ise silindir şeklinde ve silindirin en üstünde alev odası bulunmaktaydı. Fener'in en gizemli yanı ise bu bölümde alev odasının bulunduğu bölmede yer alıyor. Cilalı bronzdan yapılmış bu bölme gündüzleri güneş ışığı, geceleri ise alev odasında yakılan ateşi yansıtıp tahminen elli kilometre uzaklıktan görülebiliyor, denizcilere yol gösteriyordu. O dönem optik camların ve konkav aynaların icat edilmediğini düşünürsek eğer, silindir içerisine yerleştirilmiş, cilalanmış bronzlar konkav ayna görevi gördüğü düşünülmektedir. Sikke ve tasvirlerin genelinde en üstünde Zeus ya da bir bereket tanrısı olduğuna inanılan bir tanrının bronzdan yapılmış bir heykelinin olduğu tahmin edilmektedir. Fener'in gece ve gündüz sürekli aydınlık olduğu düşünülürse eğer, burada fener için çalışan büyük bir ekibin olduğunu da tahmin etmek zor değil. Fener'in sürekli aydınlık kaldığına dair bazı rivayetler de söz konusu. Özellikle Bağdat pilinin keşfinden sonra Bağdat pili gibi bir güç kaynağı ile sürekli aydınlatıldığı da rivayetler arasında. Fakat en akla yatkın hali ise büyük bir ateşin fenerin üzerinde yandığını ve bu ateşi sürekli kontrol edecek bir ekibin varlığıdır. İskenderiye Feneri'ni diğer harikalardan ayıran en önemli özelliği ise günlük hayatta kullanımı için yapılmış tek eserdi. Milattan sonra dokuz yüz elli beş yılında yaşanan bir deprem ve ardından gelen fırtına ile üst bölümü tamamen yıkılır. Tekrardan restore edilip edilmediği bilinmiyor. Fakat milattan sonra bin üç yüz iki yılında yaşanan bir başka depremde orta bölmesi de tamamen yıkılır.
Bu bölgeye İslamiyet'in tamamen hakim olmasından sonra bin dört yüz seksen yılında Fener'in alt kısmı Sultan Kayıtbay tarafından buraya bir kale yaptırılması için tamamen yıkılır. Fener'in daha önce yıkılan parçalarının denizin içine düşmüş ve tamamen kaybolmuştur. Kalan sağlam kısmı ise Sultan Kayıtbay tarafından yapılacak olan kalenin yapımında kullanılmıştır. Bence dünyanın yedi harikası arasında Babil'in asma bahçelerinden sonra İskenderiye Feneri'nin kalıntılarının da yok edilmiş ve arkeolojinin ulaşamayacağı bir hale almış olması çok üzücüydü. bin dokuz yüz doksan dört yılından günümüze kadar Fener'in olduğu bölgedeki su altında birçok kalıntı arayışları yapılmış ve yapılmaya devam etmektedir. Fener'in zemininin oturtulduğu tahmin edilen kalıntılar ve birçok heykel su altında bulunmuş, bugün dalış yapılarak bu kalıntıları ziyaret etmek mümkün hale getirilmiştir. Gelecek yıllarda ise bölgedeki birçok eski harabeyle birlikte daha geniş çaplı bir sualtı araştırması yapılması, kale için kullanılan taşların nereye taşınmış olabileceği, su altından çıkarılacak taşlar ile örneklendirilip belki de yeniden inşa edilmesi söz konusu olacağı düşünülüyor. Üzerine inşa edildiği adanın adı olan Faros, bugün İspanyolca'da, Fransızca'da ve İtalyanca'da deniz feneri anlamına gelmektedir. Yapıldığı yıldan itibaren kendisinden sonra yapılacak olan bütün deniz fenerlerine şeklini veren yapı İskenderiye Feneri'dir. Ben Antik Sırlar ekibinden Ali. Bizleri web sitemiz, Facebook ve Instagram adreslerimizden takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olup bizleri takip ederseniz seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.